Çok kalbimi kırdınız. Çok. Ama bak barışmak istiyorlar. Hmm, niye gelmiyorlar o zaman? Gelmiyorlar çünkü utanıyorlar. Ben de gitme, utanıyorlar. Gitme. Hmm. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ha, haberin olsun. Bardak kırıldı bir kere oğlum. Vallahi bak kırıldı.
Yani anlayacağın kardeşim, şu hayatta başıma ne geldiyse fakir olduğum için geldi.
Allah Allah, ben de fakirim. Benim niye başıma öyle bir şey gelmiyor?
Olabilir. Sen Allah'ın sevgili kuluymuşsun. Olabilir, bunlar var hayatta. Ama ben öyle değilim. Benim başıma geldi işte. Misal. Elçin beni niye terk etti?
Niye?
Fakir olduğum için. Peki Günçiçek niye o gökdeleni tercih etti?
Niye?
Herifin parası var.
Ya yapma paşa, o kadar da uzun boylu değil ya.
Uzun lan baksana. Herif bayağı uzun.
Hadi kalk gidelim hadi.
Yok abi. Ben o okula gitmem. O okul zengin, ben fakirim.
Ya oğlum bu halde zaten okula okula götürmeyeceğim seni. Kalk eve götüreyim.
Te, size mi gidiyoruz?
Ha bize götürüyorum. Götüreyim de sonra dedem böyle bastonla tinerci gençlik diye dalsın bize. Size götüreyim diyorum. Dinlenirsin, yatarsın biraz.
Ha bak o olur. Mert, sen bizim evi biliyor muydun lan?
Alo.
Alo Mert. Ya ben okula geldim ama Paşa'yı bulamadım. Ya hatta kütüphaneye bile gittim. Belki İngilizce çalışıyordur diye ama.
Hadi be. Bugün İngilizce sınavı vardı değil mi ya?
Mert, Günçiçek mi?
Dur dur dur.
Ya bak Paşa kesin bir yerlerde İngilizce çalışıyordur. Herhalde Elçin'le filan.
Ha yok, ben buldum paşayı, buldum.
Buldun mu? Neredeymiş?
Ya anlatırım gelince işte. Ee, sen bu arada derse girme, tamam mı? Belki ihtiyacımız olur, yardımın dokunur falan.
Neden? Ne oldu ki?
Gelince görürsün ne olduğunu. Tamam. Kimseye de haber verme ha. Tamam.
Tamam. Ha tamam. Salçaya bahsetme.
Ha bak nasıl da biliyorsun. Tamam hadi görüşürüz. Paşa planlar değişti, hadi kalk gidiyoruz.
Evet, planlar değişti. Elçin'e gidecektik. Fakir olduğumuz için istemedi.
Ya.
İlk aşkıma döneyim dedim. O da zengini tercih etti.
Ya başlayacağım şimdi Elçin'e de, Cimbom'una da, Günçiçeğine de. Hadi kalk gidelim ya, İngilizce sınavı varmış diyorum oğlum.
Hayat zaten bir sınav değil mi oğlum?
Ya paşa başlayacağım şimdi bak artık sarhoş edebiyatından senin ya. Taksi maksi bulmamız lazım hadi. Bende on lira var lan, sende var mı para? Hadi.
Lan bende para olsa Elçin beni terk eder mi oğlum? Ya bende para olsa Günçiçek o kavağı tercih eder mi?
Tamam kardeşim, sen en fakirisin tamam mı? Para mara yok sende. Ben ayarlayacağım bir şeyler. Hadi kalk, zaten hocadan otuz kırk soru alıyoruz, onu da aldırmayacağım bize. Hadi abicim hadi. Hadi.
Taksi!
Lan dur, daha yola çıkmadık, ne taksisi, bir yürü şuradan ya, adam akıllı ya.
Ya ne hasta adamlarla uğraştırıyorsunuz beni ya.
Ya şekerim aldım elbiseyi. Gittim tezgahtara. Bunun bana göre olanı var mı dedim. Adam ne dese beğenirsin. Bunun otuz sekizi kalmadı dedi.
Ay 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 ne manyakça ne manyakça. Vallahi hiç muhatap olmam ben şahsen.
Ay vallahi ben de öyle dedim. Manyak mısın sen be adam? Git gözlerini kontrol ettir. Bir kere benim bedenim otuz altı dedim.
Ay tabii şekerim yani göz var nizam var değil mi yani? Ee, var mıymış var buldum otuz altısını.
Ee, yok bulamadım. Ama otuz sekizi varmış. İstersen sen gidip alabilirsin canım arkadaşım.
Ay canım güzel arkadaşım benim. Şimdi ben bu hafta bir başlıyorum. Yani dolayısıyla haftaya böyle e, alacağımız elbise bollaşır falan. Boş boş ona para harcamayayım. Çok güzel beğendiğim bir ayakkabı vardı. otuz altı numarasını istemiştim. Onu getirmişler. Ben gider onu alırım onların yerine. <laughs>
Değil mi, değil mi?
E, ama istiyorsan şöyle bir şey yapabiliriz. E, sana da aynısının otuz dokuz numarasını alırız. Böyle kardeş kardeş giyeriz. Nasıl fikir?
Canım arkadaşım biraz abartmadın mı? Benim ayaklarım otuz dokuz değil, otuz sekiz numara.
Aa, ay, deme deme. Haklısın canım arkadaşım. Benim de işte sevgilimin hani şeysiydi otuz dokuz numara. Ben bir anda unuttum. E, ama olsun. Biz yine de alalım o ayakkabıyı. Sen e, böyle o sütyenin içine taktığın pamuklar var ya canım arkadaşım. Onlarla takviye yaparsın uçlara. Yine o seni götürür canım arkadaşım.
<laughs> Canım arkadaşım sana öyle gelmiş. E, bunlarda gram pamuk yok. Ama şöyle bir şey var. Hani Whitney Houston öldüğünde sen e, I Will Always Love You şarkısını sınıfta bağıra bağıra söylemeye kalkmıştın ya. Biz o zamandan beri işte yanımızda pamuk taşımaya başladık.
İlahi canım arkadaşım. Hiç geleceğim yoktu yani. Ay acıdı mı bir yerlerin? Gel yardım edeyim kusura bakma lütfen. Ama hani böyle bir yerlerin falan kanadıysa hani o kulaklarına tıkadığın pamuklar var ya, alırsın onların yanında bir güzel pansuman yaparsın. Tamam mı canım arkadaşım? Hadi gidelim hele. Hayret bir şey ya. Ha, Güya hanımefendi otuz altı giyiyormuş da ben otuz sekiz giyiyormuşum. Bak sen.
Ama ben gördüm otuz altı giyiyor.
Ay kızım ne kadar saf bir kızsın sen ya. Allah Allah, alıyor otuz sekiz bedenli elbiseleri. Ondan sonra onların etiketlerini otuz altı yaptırıyor. Hop!
Ay o zaman muhatabım olmaz benim de.
Alice, iyi misin?
Ya iyiyim iyiyim. Nasıl kudurdu gördün mü açığını yakalayınca? Güya otuz altı numara ayakkabı giyiyormuş. E gel de cebime gir yani. Özel imalat otuz sekiz numara ayakkabıların altına otuz altı yazdırdığını bilmiyoruz sanki biz.
Nasıl yapıştırdım ama lafı?
Ne? Ay pardon ya, ben dinlemiyordum.
Oho! Sen yine dalmış gitmişsin. Senin suratın niye düşük? Bak o varoşla ayrıldığın için değil değil mi?
Hayır canım, ne alakası var? Ben gayet iyiyim bir kere.
Hah. Gerçi bakma aramızdan kimsenin varoşlarla ilgisi kalmadı diyorduk ama... Küçük Bey de bozdu bu oyunu.
Nasıl bozdu?
Aa, bilmiyor musun? Ya Küçük Bey'le o sarı kız mı cimbom mu ne yok mu? Onlar çıkmaya başlamışlar.
Ne? Sen ciddi misin?
Oho, sen böyle hülyalara dal git sonra hiçbir şeyden haberin olmasın. Hadi kalk sınıfa gidelim, zil çalar şimdi. Hadi yürü.
Ee, tamam sen git, ben geleceğim şimdi, dur. Kuşlar bana bir şey fısıldadı.
Ne fısıldadı?
Dublör erkek arkadaşım kendine gerçek bir kız arkadaş bulmuş.
Ha, evet, gün çiçeği diyorsun. Ya kusura bakma ya, önce sana söylemem gerekirdi ama kaç gündür adam gibi oturup konuşamadık. Hem ben de biraz bulutların üstündeyim de bu aralar.
Bir de bulutların üstündesin.
E, biliyorsun ne kadar çok hoşlandım ondan.
Evet söylemiştin. Senin için gerçekten çok ama çok sevindim Ferit.
Hiç sevmiş gibi durmuyorsun ama. Ha, anladım. Dublörümü kaybederim diye korkuyorsun. Sen hiç merak etme. Ben gerektiği zaman Günçiçek'ten iznimi alıp ailene karşı dublörlüğümü yerine getiririm.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama benim endişem aslında o değil.
Dur tahmin edeyim. Günçiçek'in Bayrampaşalı'yı kıskandırmak için benim çıkma teklifimi kabul etmiş olmasından korkuyorsun.
Yani ya aslında...
Beni düşündüğün için çok teşekkür ederim Elçin. Ama gerçekten merak edilecek bir şey yok. Yani biz bunu açık açık konuştuk Günçiçek'le. Bayrampaşa ile olan ilişkisinin normale döndüğünü söyledi bana.
Ha, anlıyorum. Yanlış anlama, okuldaki en iyi arkadaşım üzülmesin diye söylüyorum, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama gerçekten endişelenecek bir şey yok. Hem senin gibi bir görümcesi varken hangi kız benim kalbimi kırabilir ki?
<laughs> Değil mi? Çok pis görümcelik yaparım ben.
Ee, siz ne yaptınız bu arada? Biraz limoni gibi diyordun Bayrampaşa ile aranız. Halledebildiniz mi?
Sorma Ferit ya. Ne bileyim.
Ha Ferit, neredesin be abi? Seni arıyoruz sabahtan beri.
Ve göremiyorsunuz öyle mi? Ufak tefek olduğumdandır. <laughs> Ne var, ne oldu?
N B A kuponu yapacağız da gel bir iki tahmin ver diyecektim.
Allah Allah. Boyumuz uzun diye burada bahis uzmanı mı olduk yani? Gidin Furkanları bulun, onlarla halter bahsi yaparsınız.
Gel be abicim. Bir iki tane maç söyleyeceksin altı üstü. Amma naz ettin.
Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öf. Aman be paşa ya, nereden çıktı içmek hem de böyle sabah sabah.
Ya Allah Allah, ben söyleyeceğim, anlatacağım sana nasıl olduğunu sonra, devam et.
Aa, beyler. Bana iyice sarhoş muamelesi yapmaya başladınız. Bırakın ben giderim.
Paşa yok. Ya biz bizim başımız dönüyor, biz senden güç alıyoruz şu anda ya.
<laughs> Hadi lan hadi. Yemezler. Bırakın. Bırak. Bırak. Tamam. Ben iyiyim. Tamam mı?
Ya tamam iyi yaptınız, yetiştiniz sınava da bu adam bu halde nasıl girecek içeri?
Ya en azından sıfır almasın ya, ondan iyidir. Yani bir kahve mavi bir şey veririz, içer. Kendine gelir.
İyi o zaman annemi bulalım da kahve yapsın şuna.
Teşekkür ederim. Ben vazife başındayken kahve içmiyorum.
Ya buna bir tane değil, iki üç tane kahve vermek lazım ya.
İyi doğru diyorsun, hadi gidelim o zaman.
Ya Esma Sultan'a yakalanmasak Allah vere de. Gel.
Hey, ay Esma Sultan.
Ha.
Hay benim şom ağzıma ya. Hay benim şom ağzıma ya. Sıkı tutun Sevil, sıkı tutun. Sıkı tutun, sıkı tutun, sıkı tutun. Sarıl, sarıl, sarıl Sevil.
Ya iyi tamam sarıldık sıkı tutunduk da bu kadın demeyecek mi böyle siz yavrucuğum niye böyle yürüyorsunuz diye. Baksana bakıyor tip tip.
Diyecek tabii, diyecek tabii de sen ben ne yapıyorsam onu yap, tamam mı? Paşa sen de gözünü seveyim, hiçbir şekilde ses çıkarma, tamam mı?
Yok abi ben bu kadınla küsüm. Bak bak. Ha.
İyi bari, tamam. Evet, adımlarımızı görelim, adımlarımızı görelim. Tamam, öyle değil, tamam. Toparlan.
Ne oluyor burada çocuğum? Yani çocuğum dediysem üvey evlatçığım manasında.
Hocam biz arkadaşlarla folklor oynuyoruz. Diyarbakır güzel çalar, hanım ey lorke, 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 hanım ey lorke. Evet, adımlarımız nasıldı? Lorke, lorke, le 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 lorke.
Ey Hasan Paşa tatlım. Bunlar varoşun sadece tekniğini değil, kültürünü de alıp getirmişler okulumuza. Hadi bakayım gidin mahallenizde halay çekin. Allah Allah, ders zili çalmış bunlar burada lorke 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 diye. Hasan Paşa tatlım, bunlar öldürecekler beni. Hayır yani dışarıdan birisi gelmeye kalksa bunları böyle halay çekerken görse ne yaparım ben? Yani insan madem ki bir halk oyunu oynayacak, şöyle batılı bir şeyler yapsın bari. Mesela bir polka oynasın, bir kankan yapsın. Ay kankan yaptığım günler geldi birden aklıma da <laughs> neyse. <laughs> Hasan Paşa, alkol kokusu duyuyor musun sen de?
Vallahi ben pek şey yapamadım ama.
Sen neyi şey yaptın ki, ne zaman neyi şey yaptın da bunu şey yapacaksın zaten. Songül'e söylemiştim bu varoşların mikrobu kırılsın diye paspasın suyuna alkol koymasını. Gitmiş kaç şişe rom koymuş acaba? Tabii parası babacığının cebinden çıkmıyor ki. Herhalde o yüzden böyle her yer alkol kokuyor. Neyse.
Oh yırttık vallahi.
Ha, yırtık yırtık asıl sınav şimdi başlıyor kızım.
Hop! Müdür gel seninle bir öğrencinin hakkında konuş. Gel buraya. Kız.
Dur son kez yapalım yürü.
Al bakalım iç şunu. Kalk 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 kalk. Kalk yavaş.
Songül teyze. Bunu hesabıma yaz. Sonra Elçin Hanım hesabı ödemedi falan demezsin.
Paşa gözünü seveyim iç şu kahveyi başlattırma elçininden melçininden ya. Vallahi.
Ah yavrum ay sizin yaşınız kaç başınız kaç ya. Şu halinize bir bakın. Ha benim kocam olacak heriften de mi hiç ibret almadınız?
Ay anne ne yaptın Allah aşkına? Adam hayatında ilk defa içip sarhoş oldu. Sen de tuttun gittin o herifle bir tuttun.
Yok tutar mıyım? Tutmadım. İç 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 çok çok iç. Hadi. İç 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 iç. Çok çok iç.
Gençler, halay bitti mi? Merak etmeyin. Esma Hanım burada değil. Songül Hanım, şu ilacı içirin. <clears throat> Ayırmasına yardım eder.
Ee, vallahi kral adamsın be Hasan Paşa. Yemin ediyorum.
Valla paşalık bana kafi. Krallıkta gözüm yok.
Tedavisini bildiğinize göre sizin de sık sık başınıza geliyor herhalde bunlar.
Yo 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 Songül Hanım böyle yanlış anlamayın. Şu yemeği fazla kaçırdığım zaman midemi rahatlatsın diye kullanıyorum.
Canım benim, ben niye yanlış anlayayım? Hadi iç iç iç.
Ha bu arada Güney, öyle sana yardım ediyorum diye şu halini tasvip ettiğimi sanma sakın.
Yok hocam zaten o da ayık olsaydı durumunu kesin tasvip etmezdi de. Allah kimseye aşk acısı çektirmesin yani.
Amin.
Amin.
Ben sana bir kahve daha yapayım. Tamam tamam. Bitti o bitti çocuğum. Ah, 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 bu kadar bitmiş.
Bugün içimde bir sıkıntı var ama hadi bakalım hayırlısı.
Bugün de böyle olsun be trafo.
Yani hem sana değişiklik olur trafo, böyle her gün pamuk gibi olacak bir halin yok ya.
Tabii canım.
Vallahi var ya dejavu yaşadım ha şu anda. Sanki bu anı ben daha önce yaşadım. Yemin ediyorum bak. Ben şimdi size bir şey söylüyorum tamam mı? Ondan sonra siz bana karşılık veriyorsunuz. Sonra tabii bu süreç hızlı hızlı gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. Sonuç olarak ben size dalıyorum.
Ama bunun dejavu olabilmesi için bize dalman gerekiyor trafo.
İşte acaba...